Merhaba arkadaşlar, ben Talha ve görmüş olduğunuz gibi yanımda da Recep var. Recep'le beraber GTA Online oynuyoruz. Bak şu GTA'yı indirmek için 2 gün uğraştım. İndi, hata verdi.
Evet.
Ona uğraştık, dosyalarını indirdik bir daha. Sonunda ya. Bu arada ben fakirim. Oyuna yeni girdim.
<laughs>
Recep'in maşallahı var. Uçalım kardeşim, hadi yapıştır. Uç uç, böyle çok yavaş. Kanka bir drift atıp sonra açman var ya. Efsane.
No.
<laughs> Abi bu araba nasıl uçuyor böyle ya? Arkadaşlar daha fazla için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım eğlenirsiniz, umarım eğlenirsiniz bu yandan da. La arabanın altını niye sürtüyorsun?
Sen hiç alakadar etmez.
<laughs> Kanka şeye gidelim bak.
<laughs>
Şu kulaklığı da tam takayım.
İşaretle sen.
Bir dakika. Şöyle. Allah. Şöyle. Kanka bana bir garaj alalım.
Paran yetiyor mu?
Şuraya gidelim kanka bir. Merak ettim orayı. Ya param 9000 var. Ona bir deneyeceğim. En azından kanka garaj alırım, araba koyarım içine.
Kanka bu arada bazı arabalar beleş söyleyeyim bugünlük.
Hadi ya.
Hatta bugünlük değil bir hafta mı ne?
Tamam kanka, ben bu ara bir şeye bakayım o zaman. Şöyle internete bir girelim. Ben bir bakacağım kanka o zaman arabalara. Neredeydi lan bu arabalar? Ha. Allah, yanlış girdim. Şuna gir abi. Allah. Oha kanka, arabayı alabiliyorum. Çok ucuz lan. Yo ucuz değilmiş, bayağı pahalıymış.
Ben de bedava gösteriyor.
Ne kanka? Lan burada aşağı inme tuşu ne?
Bak. Bak kanka. Açtım bak telefonu.
Kanka şeyle aşağı, mouse'la mı aşağı iniyorduk lan? Neyle aşağı iniyorduk?
Evet, mouse'un tuşuyla. Normal site geziyormuş gibi.
Ya buradan nasıl araba seçeceğim lan ben? Bakayım.
Bak kanka.
Oha.
İşte şu. Şu Trend San Andreas Super Autos.com. Oradan Shot by Price var. Ona tıkladıktan sonra orada en beleşleri gösteriyor.
Kanka burada araçlara tıkladım. Burada RNTV var. Beyond Bacon var. Bu var. Lengort Motorsport.
İlk önce garaj istiyor. Garaj.
He tamam oğlum, beleş arabalara bakıyorum. Bu bisiklet ya, bunu geç. Buraya bakalım. Neye çarptın? Çok merak ediyorum neye çarptın.
Hı.
Şu an şeye geziyorum diye bakamıyorum. Neyse abi bakacağız, bulacağız bir şeyler. Helal. Lan yavaş yavaş hayvan yavaş.
Bu arada bir FPS'de çekelim. Recep. Kanka FPS'den sağa bak. Oh yeah. <laughs> Kanka bu tip tam sana benzemiş. <laughs>
Burası mı?
Evet galiba.
Yok burası değil.
Yeah. Yo yukarıda kanka. Kanka ben sürebilir miyim? Ben süreyim. Ben süreyim.
Biraz sürmesi zor ama.
Tamam sıkıntı değil, ben sürerim. Kanka neyle uçuyoruz?
Patlatırsan sorarım.
Lan dur. Lan. Kanka bir dakika.
Bin sen ilk önce.
Tamam. Neyle uçuyoruz kanka? Bin. Aa. Oha dondu lan.
Kanka.
Dondu. Dondum kaldım.
Kanka arabaya sana izin vermiyor.
Ha dur tamam bindim.
Heh.
Sen bin kanka, sen binmezsen olmaz. Neyle?
Tamam kanka. X'e bas. X tuşuna.
Allah!
Kanka şu shift tuşuyla bir de CTRL tuşuyla kalkıp iniyor.
Biliyorum biliyorum. Yo 5'le de kalkıyor. Selamun aleyküm.
Arabanın altı gitti.
Lan neresi gitti? Araban sapasağlam.
Kanka burası şirket yalnız şirket.
He tamam ok gidelim.
Sen kullanma. Dur benim oyun altı alındı. Şimdi ben arabayı süreyim.
Park ettik hadi.
Ama arabanın sesi çok güzel değil mi?
Aynen. Bir dakika kanka bir şey yapacağım. Sen kanka koş. Oy!
Gavat.
Allah uçamadım.
Neyse öldürdüğün iyi oldu. Neyse seni öldürdüğün iyi oldu. Arabayı tekrar spawnlayabileceğim.
Yeah, spamlama. Allahu Ekber. Yaptığım aptallığın haddi hesabı yok kanka.
Niye bu?
Kendim patlattım. Ne oldu lan, bir roket patlamış diyorlar amcaoğlu. Şşş. Şu adam bakıyorum bak bana. Motor çalacağım. Kalk lan motordan kalk. Lan şerefsiz. Mermim yoktu ya. Recep tek başıma kaldım burada. Ah.
Heh, mekanik kanka.
İn lan. Recep. En havalı arabayı buldum. En havalı arabayı buldum, geliyorum. Abi o kadar havalı ki inanamazsın. Yani övdükleri kadar varmış yani. GTA'nın en iyi arabası kanka.
Dur geliyorum kanka oraya doğru. Bak kanka GTA'nın en iyi arabası, inanamazsın gelirken.
Kanka biz neyi arıyorduk arabayı geri getirmek için?
Kanka şey garajı.
Bak onu.
Lan! Emoğlu ne yapıyorsun? Kanka arkaya bin, arkaya.
Bekle dur.
Kapaktan gir.
Heh tamam.
Kanka şuradan bin. Kanka şuradan bin. Şuradan. Lan arabayı bırak. İn lan arabadan. Ya abi salsan arabayı ya. Ben bir dakika kanka. Bir dakika. Bir dakika. Ben süreceğim. Sen de onu mu çalıyorsun? İyi tamam. Lan oğlum benim donup duruyor ha.
Kanka sende ping var.
Bilmiyorum, olabilir. Dur geliyorum kanka. Lan abi arabayı çaldı, arabaya bak ya. Haksızlık bu. İşarette kanka.
Gel.
Bekle kanka, geliyorum. İn bakalım. Oha! İkinci kanka şey yaptım. Üçüncü, ikinci seviye oldum. Selamünaleyküm. Tamam kanka sen onunla git, ben bununla gideceğim. Kanka ben de spamlanıyorum. Kanka bana bir garaj alalım.
Gel benim yanıma.
Aa buradan araba alabiliyoruz mu? Merak ettim kanka, bir şey yapacağım. Uy park ettim bir de ya. Arkadaşlar bu arada orası yarışmış, onu öğrendim. Bak bak Recep'e bak. Uçuyor şerefsiz. Ben de üstün motor yeteneklerimi kullanıyorum. Ben böyle şerefsiz bir çocuk görmedim.
Oha.
İnşallah senin de roketlerler Recep. Ya bir daha gidecek araba alacağım ya. Neyse beleş araba var şurada. Ben Tofaş süreceğim.
Bu ne ya?
Tofaş sürüyorum ha.
Ona
Kanka Tofaş aldım, bunu modifiye edebiliyorum değil mi? Ben bunu modifiye edeceğim.
param varsa edebilirsin ama.
Garaj.
Gao'yu. Oha! Oha! <laughs> Ben de çok güzel gözüktü kanka. Bu arada GTA Online'ı kasa kasa, pardon kasa kasa derken yani kasacağım ben de. Recep 200 TP beyler. Beyler hanımlar, ben daha 2 TP'yim. TP deniyor diye biliyorum ben onlara. Garajı abi ben hemen şuradan şey almaya gidiyorum. Bu arada nasıl sürüyorum? Bu arada bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla GTA Online için de bunu da yorumlara yazın ki ben de anlayayım GTA Online istediğini. Roketleme beni! Arabayı zor buluyorum. Tofaş bak.
Neredesin sen?
Ananı! Tofaşı çizdik, Tofaşı çizdik. Recep nerede? Aa, Recep yok, tamam. Ye geldim.
Yalnız o eğer
Ne?
işte eğer garajın varsa onu garajına götürmen lazım, yoksa boşu boşuna modifiye etmiş olursun.
Kanka garaj alalım önce o zaman. Hadi kanka. Kanka gel benim arabaya bin, işaretle. Lan roketleme, roketleme. Öleceğim. Öldürme. Geliyor bak, bak bak manyak geliyor bak. Bak. Arap. <laughs> Oğlum arabayı niye yiyorsun? Bak bak bak. Oğlum artistik yapacağım diye arabayı çizdin.
Bin hadi.
Ya bin hadi. Bin. Lan binsene.
Peşinde polisler var, arabayla kaçabilir misin?
Kaçarım oğlum hadi. Hadi oğlum. Tamam hadi bin. Lan öyle mi biniliyor?
<laughs> Kanka polisler geliyor, üzgünüm binemem.
İyi. Kaç kaç mal. Recep'i sattım beyler. Lan!
Ar
Ya polis bana çarptı ya. Araba kaydı abi. Ciddi söylüyorum, araba kaydı.
Kanka hayatını seviyorsan kaç.
Beni de mi arıyorlar acaba lan? Yok, beni aramıyor. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Araba benim kaydı ya. Ananı avradını. Ha! Roket arkamda patladı.
Ciddi misin?
Yemin olsun bak. Öyle bir ses çıktı ki korktum.
<laughs>
Bana hedefliyorsun şerefsiz değil mi? Bu arada ben de garaj alayım. Şuradan hemen garajı seçeyim. Garajlar şurada bir yerde olması lazım abi. Ya abi niye yapıyorsun?
Kanka polis
Ben o arabayı nasıl bulacağım?
kanka polis zannettim yemin ederim.
Ya git Allah aşkına, üstünde kocaman ismim yazıyor ya. Abi arabayı nasıl bulacağım ben şimdi?
Yazmıyordu kanka.
Aferin. Tamam sal beni. Sal beni. Garaj alacağım.
Neyse kanka, ben de kendi garajıma kaçıyorum.
Garaj nerede lan? Ben seni almaya geliyorum. Sen kaç? Oh my god. Oha! Ya abi çalacağım arabaya niye iniyorsun anlamıyorum.
<laughs>
Bir de gözümün önünde iniyor ya. Dur geliyorum arkandan. Bayağı iyi spamlıyor oluyor ha. SWAT geliyor, SWAT, SWAT.
Talayero'nun.
<laughs> Kanka arkandan SWAT geliyor. Oha. Anana oha. Polis arabası üstüme uçtu. Ne oluyor ya? Allahu Ekber, bana vurmayın. Kanka adamları baga soktun. Adamlar nereye gideceklerini şaşırdılar. Dur ben geliyorum şimdi asfaltın oradan. Asfalta çıkacağım.
Aga daha garajıma bir şeyler almadım ki. Yeni parayı kastım ya.
Yani para kastım diyorsun, anasını satayım. Benim param kaç?
<laughs>
Aa, sen orada mıydın? Bir dakika ya, ben de oraya geliyorum, bekle. Ben yanlış yere gidiyormuşum.
Oğum.
Gene mi geziyorsun? Oğlum seni almaya geliyorum, sen basıyorsun gidiyorsun bir yerlere. Aa hatırladım, doğru, garaj buradan alınıyordu. Hatırladım hatırladım.
Kanka bu garaj 4 milyon.
Tamam benim 9 milyonum var. 9 bilmiyorum, olabilir.
O 9 bin olmasın.
Allahu Ekber. Ben bu garajı niye alamıyorum?
Kanka 9 milyon çünkü.
Aa! O ne lan? <laughs> Oğlum öldüm öldüm.
<laughs>
Bak kapı yok kapı. Bir dakika kanka, bir dakika bir dur. Arabanın arkasına yanaş kanka, roket bas bakalım ne olacak. Benim arabanın arkasına yanaş kanka, roket bas bakalım ne olacak.
Tamam geliyorum, bekle.
Manyak nereye uçtun gene? Baba geliyor baba. Roket bas dedim, çarpma.
Kanka arabanın araba denecek hale kalmamış yalnız.
Abi bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel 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 gel. Gel.
Lan arabam gitti. Arabam.
No. <laughs> Araba nereye?
Bak. Bak. Kanka gel buraya. Bak bu tekeri. Bak bu tekeri. Arabanın kendisi de şuradaydı. Bak şurada. Şurada kanka.
Bekle bakayım.
Kanka araba şurada. Lester alıyor lan.
Hello, don't say anything. I've got a job.
Lan ne vuruyorsun?
A job that's so hot, I need someone I've never met to buy an ex-gun.
Ya başlayacağım Lester ya. Lan. Dur. Dur.
Kanka gel, arabam mükemmel olmuş, hala çalışıyor.
Dur ben yeni bir arabam aldım. Bu daha havalı.
Kanka ciddiyim, bu araba hala çalışıyor. Binmeyi bir de denesene.
Selamun aleyküm. Roket basacaksın değil mi şerefsiz? Yer miyim ben? Ben kullanayım mı lan? Bir tur ben kullanayım mı? Sal bir ben kullanayım. Sal ben. Sal diyorum adam arabaya vur. Aa ya. Aa buna bir şey olmadı. Oğlum bu araba daha sağlam çıktı ha. Buna cidden hiçbir şey olmamış. Bak çalışıyor gidiyor. Hadi bakayım.
Gel silah atayım mı? Gel gel, silah atacağım gel.
Ne yapacaksın?
Silah atacağım.
Silah nasıl atılıyor? Oğlum bu oyunda silah atılmıyor diye biliyorum ben.
Atılıyor bak.
Vallahi mı?
Bekle.
Oha ya abi.
Ha bak attım, al bak. Al al bak yerde.
Hani nerede?
Bak bekle, ben aldım.
Ben yok ki oğlum. Burayı kes. Sağ ben kullanacağım. Kanka nasıl yapıyor bu şey?
Kanka E tuşuna bas bir, E tuşuna bas bir.
Woohoo! Allahu Ekber.
Kanka 2 dakika benim garaja girsene.
Nasıl giriliyor?
Kanka garaja girebilirim benim arabamı. Ben varken. Dümdüz içeri sür. Şey çıktı mı?
Bir şey çıkmadı vallahi. Neyse abi biraz gezeceğim ben.
Tamam kanka. Ver o zaman kanka arabaya. Ver.
Ya bir sal sal bir sal bir sal.
Ver be.
Allah yanlışlıkla yaptım. Allah. Oha kanka içi çok havalı lan.
Kanka imatladım seni. İçeri. Gel.
Bir dakika. Arabayla sıkıntılı bir yollara girdim. Ana buradan nasıl çıkacağım? Kanka asfalta sürdüm arabayı yanlışlıkla. Neyse şöyle geçelim.
Gel.
Dur geliyor.
Invite'ladım.
Arap drifti. Woohoo! Arap drifti yaptım lan. Ama gitmeyerek Arap drifti. Giderek değil. Aa benim de garajım gözüküyor lan orası.
Kanka invite'ladım ya. Girebiliyorsun içeriye.
Oy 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 oy. Yok kanka hiçbir şey olmuyor. Bu arada mis gibi geldim ha. Aa dur tamam buldum buldum buldum. Ben nereden gir? Aa kanka araba dışarıda kalıyor yalnız, arabayı al.
Tamam. Gir içeri.
Ben şuradan girebiliyorum kanka köşeden. Abi çok güzel video ya.
Invite'ladım gel.
Vallahi bu GTA biz bayağı bir çekeriz. Bakayım. Nasıl giriyoruz? Hah girdim kanka.
Tamam kanka bekle, ben de arabayı almaya çıktım.
Aa arabayı almaya çıktım diye kanka beni de attı.
Sakın.
Sen gir. Çiv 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 çiv. Kanka benim mermim yok falan. Bana bir garaj alalım, ondan sonra bu videoyu bitirelim o zaman.
Kanka garaj 1 milyon mu ne?
Ya bu garaj değil kanka, başka bir külüstür bir garaj da olur. Heh, şimdi dur geliyorum.
Hı. Tekrar invite'ladım kanka.
Şu mavi şeye. Ha? Bunu bassana. Lan oğlum ya. Aa giremiyorum. Heh girdim. Aa evet. Kanka buradan neye basacağım?
İçinde misin?
Enter'a basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Seni alman lazım kanka.
Ne? Tamam.
Tamam geliyor.
Aldım.
Lan hadi. Dur, ha geliyor. Geldim. Oha.
Neredesin?
Aga çok havalı. Arkandayım. Aga ya.
Daha garajda alacaklarım vardı, almadım. Hiçbirini çalmadım.
Uy ben bunu sürebilir miyim?
Hayır.
Neden oğlum, bu çok havalı bir şey. Ben bunu hiç sürmedim.
Kanka sürülmesi çok zor, daha ben bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ver sal bana.
Daha gelecekler var da gelmediler. Vay, ben oyundan çıktığım için gelmediler.
Hadi kanka. Bir araba seçelim. Aa bu suyun altına giden mi?
Aha.
Oha ya. Kanka bunu alıp suyun altına girelim mi? Kanka gel şu arabayı alıp direkt şey alalım. Bana garaj alalım. Hadi kanka. Oğlum sen niye kıpırdamıyorsun?
Bekle dur, ben de araba alacağım, alamıyorum.
Tamam kanka sen araba alırken zaten babam da arkamdan gene geçtiler. Burayı da kesersin. Kanka bütün bu hatalı yerlerin hepsini kes, tamam mı?
Tamam. Bekle.
Kanka ben garajdan çıkıyorum.
Evet çıkma, beni bekle.
Kanka burada 2-3 tane koltuk falan var. Onları bana salsana. Aha bu kim lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Çık lan kardeşimiz garajına, arkadaşımın. Sen kimsin oğlum lan? Bu kim lan? Oha kanka nitro buldum lan. Bunu çalabiliyoruz mu?
Nerede?
Senin dükkanda. Bu arada arkadaşlar karakterim nasıl olmuş? Çok havalı değil mi? Ya bunu yaparken videosunu çekmedim çünkü o anki GTA oynama aşkıyla.
Gel kanka su alt aracına.
Kanka garaj alalım bana.
Bin.
Bindim. Tamam devam. Kanka bana garaj alalım.
Tamam.
Kanka ben süreyim mi? Bu bizim internetten dolayı çok kasıyor şu an. Kasa kasa gidiyor. Kanka gel arabaya bin. Nereye? Ya kanka küçük bir garaj olsa da olur.
Kanka bekle.
Kanka bende ev gözüken yere gidelim mi?
Kanka onlar pahalı oluyor.
Yok kanka mavi.
Mavi mi?
Aa arkadaşımın evi diyor ya.
Hı.
Tamam kanka sen işaretledin.
Çarpmadı, arabanın faturası bitmedi.
Bilerek olmadı. Sen misin? Allah.
E tuşuna basılı tutsana bir.
E mi?
E.
E'ye basılı tut. Allah. Kanka E'ye basacağım diye ölüyordum.
H H.
He he. Oha. Nının. Bence böyle de gidebiliriz. Tamam kanka. Bir dakika burada bir yerde su olması lazım. Neredeydi lan? Suya yakınız. Bir dakika kanka.
Kanka ev alamayız para, hiçbir paran yetmiyor.
İyi tamam o zaman kanka. Biraz görev falan kasarız burada. Görev yaparız sonra. Şimdi abi şu su altı aracını da bir deneyeceğiz. Sonra videoyu bitirişini yaparız artık. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Bak sen videoyu beğen. Kanala da abone ol. Beni kızdırma. <laughs> Bu arada hakikaten söylüyorum. Beğeni çok önemli bizim için. Oha! Kanka.
Bu arabayı sana hediye edelim mi?
Neden?
Çünkü birazdan gözümüzü patlatacaksın da o yüzden.
Burada helikopter var mı lan? Burada helikopter olur. Aha helikopter var.
Kanka
Hadi sürelim. Helikopter nasıl sürülüyordu kanka?
ben hatırlıyorum, ben sürebilirim.
Ben süreceğim.
Quite a digital footprint you're making, you don't mind my saying so.
Bak zor sürülüyor kanka. Ölürsen
Biliyorum biliyorum.
Little foolish.
benden değil.
Oğlum adam tepeme inecek lan.
Anyway, there's only one thing an
Çekil. La aptal ya. Kanka W ile kalkıyoruz diye biliyorum. Ben biliyorum kanka nasıl sürülüyor. Allah! Ya ben bu geri zekalı adam yüzünden kaza yapacağız. <laughs>
Senin süreceğin helikopterin amına koyayım.
Niye küfür ediyorsun? Dur kanka ben gel gel şeye gidelim. Gel helikopter çalalım. O aptal yüzünden kanka ben ne güzel kalkacaktım. Bak kalktı gidiyor şimdi. Şerefsiz. Lan! Silahım olsa ben sana füze atardım da. Dua et ki yok. Hadi ya. Şerefsiz. Niye vuruyorsun? Nerede şimdi o şey? Dur senin orada. Öyle öyle. Kanka kırmızı bir tane helikopter iniyor lan. Birini sen sür, birini ben süreyim.
Ama üst üste iniyor.
Kanka işte o çok sıkıntı oluyor ya. Demin de üst üste indiler. Buradan asfalta ölmem değil mi? Hayır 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 hayır. Ağzına tüküreyim. Neyse şeye gidiyorum.
Kanka siyah ben hangisini alacaksın sen?
Ya ben gelince bakarım kanka. Dur kanka geliyorum. Çok yaklaştım. Dur kanka geliyorum. Bu arada niye koşmuyorsun diye soranlar olacak. Canım gidiyor şu an. Oğlum pilotlar kaçıyor lan. Ne yaptın pilotlara? Allah! Oğlum ben alırım şimdi. Oy kanka benimki baya büyük bir şey lan. Ama onu ben alırım. Kanka bu arada polisler seni takip ediyor galiba.
Evet birazdan zaten göremiyorlar.
Dur kanka. Geliyorum ben de. Ben de şunu binip geliyorum. Oha bu füze atıyor falan lan. Bayağı iyiymiş. Ananı. Bin şuna. Bin bin bin. Hadi gari bin. Bin geri zekalı. Lan oğlum bin şuna. Aa! Polisler vuruyor, polisler vuruyor, polisler vuruyor. Kalk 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 kalk. Kanka yapıştır. 8. Kanka neyle tarayacağız la? Bu 8 hem 8'e basıyoruz kanka. Ya tek taramalı varmış.
Allahu Ekber. Mede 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 mede.
<laughs> Ne oldu?
Kanka benim uçak şekil ha. Kanka hem aşağı bakıp hem nasıl tarayacağız ben onu çözemedim. Lan yiyorsa gelin lan.
Talha beni izliyor mu? Bir baksana.
İzliyorum.
Uy.
Dur sana çarpacağım. Kanka MD dediği düşeceksin şimdi. Sen iniyor musun? Ben de iniyorum. Ne oldu? Oha! Recep ne oldu kanka? Nereye gidiyorsun? Ben siz gidilir mi kankacığım? Nereye gidiyorsun? <laughs> Ben helikopter sürmeyi bilmiyorum falan mı sanıyorsun kanka?
<laughs>
Bana füze çekeceksin değil mi havada? Salak suya iniyor. Ne oluyor lan? Arkadan müzik çalıyor. Allahu Ekber. Allah.
Kanka lazerle seni öldürdüm, fark ettin mi?
He? Suyun üstüne nasıl çıkılıyor? Heh. Lan ne öldürmesi salak, ben uçaktan atladım. Ve run. Yiyorsa vur lan. Canım zaten ufacık bir şey. Uuu. Senin helikopteri ben patlatmış mıyım? Allah. Lan dur. Hayır vurma vurma vurma. Pardon polis abi. Bir daha yapmayacağım. Şaka lan, bir daha yaparım. Kanka seni takip ediyorlar mı? Lan Recep. Lan Recep attı oyun. Oha. Lan oha. Atmamış. Dur öleceğim. Allah'ım düştüm. Jet ski bile kullanamıyorum ya, helal olsun bana. Çıksana. Lan jet ski nerede? Lan jet ski'ye ne oldu? Recep vurun lan. Vurun Recep'i. Aa! Ya! Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Recep de şerefsizlik yapıyor. Takipte kalın, hoşça kalın.